Protez dediler, olmadı. Bir sene evvel Muhammed Bey'le Allah razı olsun tanıştım. Bana bant verdi. Takmaya başladım. Allah bin kere razı olsun. 3 ay kullandım. 3 ay sonra geziyorum, işleniyorum. Pazarı dört dönüyorum. Her tarafı. Allah'a bin şükür.
Tutamayız sizi. Gezin.
Geziyor. Allah'a şükür geziyor. Ben yataktan kalkarken sabahleyin kalkamıyordum. Beyime diyordum ki gel beni kaldır. O dereceydim. Yataktan kalktığım zaman 10 adım böyle yürüyordum. Sonra yavaş yavaş ama şimdi hiç.
Teyzeciğim.
En büyük şeyim, mükafatım ağrılarım yok. Ağrım hiç yok. Hiç yok bak, yalan söylüyorsam Allah canımı alsın. Hiç yok.
Estağfurullah.